Evet.
Bir de istediğim zaman nafile namaz kılabilir miyim? Çünkü tam okuyamıyorum diyor Kur'an'ı.
Okuyamıyorsun, kılabilirsin. Namaz okuyamıyorum diyor arkadaş. Tam hata edim diye okumuyorum.
Hata yapmaktan korkuyorum diyor.
Bekleyeyim tam öğrenim. Hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men yakra'l Kur'ane ve yeteta'ta'a fih. Yani hicelerek okuyor. Ha? Bizim Türkler gibi Elif, Kur'an'un böyle okuyorsa, hata çıkartamıyorsa, zorlanıyorsa onun ecri çoktur diyor. Oku, devam et. Şeytan bırakmasın seni. Ama bir yandan da öğrenmeye devam et. O Kur'an'la da nafile namazı kılabilirsin. Hatta mecbur kalsan ferzde de kılabilirsin. Bu kadar bilirsin. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Evet.
Sorulan.
Sizde soru var mı?
Hocam mesela sabahleyin sabah namazına gittin, geç kaldın, acele gittin, sünneti kaçırdın. Farzdan sonra sünneti kılabilir misin?
Evet, bu güzel.